Olsun. Mesut'um. Mehmet abi, bayram mübarek olsun. Evet. Başkanım hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Bayram mübarek olsun. Mübarek olsun. Hoş geldiniz. Bayram mübarek olsun. Güzel bir Ramazan ayımızı eda ettik. Dün bir Mayıs İşçi Bayramımızı kutladık. Bugün de Ramazan Bayramımızın birinci gününe bizlere kavuşturan Mevlam'a şükürler olsun. Öncelikle söylemem gereken şu, bu Ramazan ayının güzelliğini, bayramın güzelliğini hakkıyla eda ederek ülkemizin, milletimizin ve İslam aleminin tüm çocuklarının eşit bir şekilde bayrama kavuşmasını, bayramın güzelliğini ve neşesini içinde beraberce taşımalarını Yüce Mevlam'dan niyaz ediyorum. Bu vesileyle güzel ilçemizin, güzel ülkemizin ve İslam aleminin Ramazan bayramını tebrik ediyorum.
Ee, biliyorsunuz rahmetli Sakıp Sabancı'nın bir sözü var. Ee, diyor keşke diyor gün yirmi dört saat değil de diyor yirmi beş saat olsaydı. Zaman, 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 zaman.
Teşekkür ederim. Bedri abi hoş geldin. İyi bayramlar. Nasılsın? Buyurun çocuklar, hoş geldiniz.
Aydın Başkanım, mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Merhaba, bayram mübarek olsun. İyisiniz.
Milli birlik ve beraberliğimizin en önemli günlerinden, dini bayramlarımızdan ilki Ramazan Bayramı'na ulaştık. E, otuz günlük e, bir serüven diye adlandıralım. E, oruç ibadetimizi yaptık ve ibadetin sonrasındaki bayrama kavuştuk. Son zamanlarda bayramlarımız olsun, milli ve dini bayramlarımız e, özünden biraz uzaklaştı. Ama bir iki senedir e, çok şükür e, tekrar idrakına vardık. Toplumumuzu bir araya getiren, insanları kaynaştıran, e, kavgaları unutturan, küslükleri barıştıran bu günler e, Devletin devamı noktasında çok önemli günler. E, bunları tabii büyük kapsamlı olarak tekrar kutlamaya başladık. Bu beni nacizane kendi açımdan e, sevindiriyor. E, böyle bir günde herkesi burada görmekten de e, ciddi onur duydum. Çok teşekkür ediyorum muhtarlarıma, ilçe başkanlarıma. E, siyaseten insanların ciddi anlamda ayrıştırılmış olması, e, ayrıştırılmış olmasının bize bir fayda sağlamadığını anladık. Yaşayarak anladık. E, bu noktada bu dili de e, terk ederek tekrar bir ve bütün olarak e, kenetlenerek tekrar ayağa kalkma ihtiyacımız var. Ayağa kalkmak zorundayız. Çünkü ülkemizin bizden başka dostu da yok.
E, bu mübarek günde İslam ve Türk örf adetlerimizi, geleneklerimizi yerine getirmenin, hep bir arada olmanın, e, birlik ve beraberlik içinde ayrıştırıcı olmadan hep bir arada olabilmenin gururu içerisindeyim. Öncelikle bunu ifade edeyim. E, herkese tek tek tekrar teşekkür ediyorum. Herkesin ayağına sağlık. E, İnşallah buradan da kalkar hep beraber, hep birlikte e, yani ayrıştırmadan, e, birbirimizi kırmadan, üzmeden e, kol kola gezip dolaşabiliriz. E, bu mübarek günde herkes e, yani kendi insani ve e, inancı gereği e, zaten gereğinde yaptığına veya yapacağına da inanıyoruz. E, ben herkese tekrar teşekkür ediyorum.
Yani bayram hakikaten birliktelik, birkaç yerde yine bahsettik. Bir araya gelme, beraber olma, küskünlüklerin, dargınlıkların bittiği bir gün. Bu da inşallah bunlara vesile olur. Karasu'da farklı bir yerde güzel bir şeylerin başlangıcına sebep olur. Biz de hem yeniyiz, hem yeni bir partiyiz, hem heyecanlıyız, hem genç, diğer türlü genç ağırlıklı bir yapı da geliyor bizde. Ee, inşallah onunla beraber e, o dinamizmi de kullanarak hep beraber bir şeyler yapmaya çalışırız. O yüzden biz bu memlekette hep beraber ilerliyoruz. Bir yerlere varmak istiyoruz. Eğer önümüze bir takım engeller, bir takım çukurlar çıktığı zaman hepimiz aynı çukura düşeceğiz. Veyahut da hepimiz farklı bir yere gireceğiz. Hepimiz farklı bir şekilde yıpranacağız. Ama güzel olursa hepimiz kazanacağız. İnşallah bundan sonraki dönemlerde de böyle daha güzel şeyler gelir. Biz de hep beraber daha güzel yollarda hep beraber ilerleriz.
Selamun Aleyküm.
Aleykümselam.
Allah bayramınızı mübarek etsin.
Amin cümlemizin. Sizin de bayramınız mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Selamünaleyküm başkanım.
Aleykümselam.
Allah'ın bayramını mübarek etsin.
Sizin de mübarek olsun. Allah tekrar nasip etsin.
Amin.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Sağ olun, hoş geldiniz.
Başkanım hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar. Allah tekrar nasip etsin.
Amin. Hayırlı bayramlar.
Başkanım, Bayramınız mübarek olsun. Tekrar
Bir daha, bir daha.
Mübarek olsun. Allah tekrar nasip etsin.
Kurban işi tamam. Ben size çikolata ikram edeyim. Başkanım, buyurun.
Teşekkür ederim.
Ee, Allah nice bayramlara biraz fazla kadar e, şeker yüklemesi yapmayalım. Sonra acil de alırsınız sonra.
Cümleden selamünaleyküm. Yeniden Refah Partisi İlçe Başkanı ve yönetimim olarak Karasulu hemşerilerimizin mübarek Ramazan'ını, bayramını en kalbi duygularımla kutlar. Tüm İslam alemine hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ederim.
İki yıldır malum pandemiden dolayı e, böyle bayramlara çok e, şey kalmıştık, uzak kalmıştık, hasret kalmıştık. E, telekonferans üzerinden bir şekilde yine de o bayramlaşmalarımızı sürdürmeye çalışmıştık. Ama hamdolsun bugün e, böyle bir e, bayramlaşma nasip oldu. Öncelikle hepinizin bayramını ayrı ayrı tebrik ediyorum. Mevlam Ramazan ayı boyunca tutmuş olduğunuz oruçları, yapmış olduğunuz ibadetleri kabul eylesin.
Bayramınızı tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah birlik ve beraberlik içerisinde nice bayramlar geçirmeyi nasip etsin. Değerli arkadaşlar, e, ilçe başkanımızın da dediği gibi iki yıldan beri e, böyle toplu bir parti bayramlaşması veya resmi bayramlaşma gerçekleştiremedik. Ancak hamdolsun e, pandemi de bitti bitiyor. E, nice bayramları bu şekliyle, coşkulu bir şekilde beraberce kutlamayı Cenab-ı Allah nasip etsin. Tekrar diyorum. E,
Ramazan bayramınız mübarek olsun. Cenab-ı Allah tuttuğumuz oruçları, bütün bu Ramazan'daki hayır hasenatlarımızı kabul etsin. İnşallah nice Ramazanlarda sağlıkla, böyle pandemi olmadan, virüs olmadan, kapanma olmadan, maske, mesafe olmadan bizleri bir araya getirsin Cenab-ı Allah diye niyaz ediyoruz. Zor bir zaman geçirdik. İki yıl boyunca bir araya gelemedik. Bir sürü faaliyetimiz aksadı. E, Cuma namazlarında bile buluşamadık. E, teravihleri kılamadık. Geçen Ramazan kapanma yaşadık. Doya doya bayramlaşamadık. İftar sofralarında oturamadık. Ama hamdolsun bu Ramazan'da e, çok bereketli bir Ramazan geçirdik. Hem teşkilatlarımızla birlikte olduk, hem o sofralarda bir araya geldik. Hane ziyaretleri yaptık. E, şehit ailelerimizi ziyaret ettik, ihtiyaç sahiplerini ziyaret ettik. Bu noktada gerçekten teşkilatımız hiçbir zaman Sahadan, mahallesinden, sokağından, komşusundan kopmadı. Pandemi varken de her ne kadar e, birebir temas etmese de bütün o vefa destek gruplarında kapı kapı gezen, ihtiyaç sahibi olan, bir sorunu olan herkesin yine yanında teşkilatlarımız oldu. Bütün kamu kurum kuruluşlarımıza, kıymetli muhtarlarımızla beraber onlar da büyük emek verdiler. Ve bütün dünyayı kasıp kavuran bu pandemiyi hamdolsun Türkiye olarak çok başarılı bir şekilde dünyaya örnek olacak uygulamalarla yönettik. Hamdolsun en az zayiatla, en az zararla, tabi Cenab-ı Allah gani gani rahmet eylesin. Bu Covid belasından rahmetli olan tüm vatandaşlarımızı rahmetle anıyoruz. Cenab-ı Allah e, rahmet eylesin.